Tamam Tilki. Sizin evin oraya doğru geldim sayılır. Burak çıkana kadar bekleyeceğim. Anlaştığımız gibi tamam. Hah, iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Burak'ı buldum, bekle biraz.
Tamamdır Mehmet abi, görüşürüz.
Merhaba Burak.
Merhaba da sen kimsin?
Ya benim kim olduğumu boş ver şimdi. Seninle konuşmak isteyen biri var. Al konuş.
Alo.
Ne haber lan çelimsiz Rambo?
Tilki abi. Biliyordum abi. Biliyordum, bizi bırakmayacağını biliyordum. Geri geleceğini biliyordum.
Bileceksin tabii oğlum. Alim olacak adamsın sen.
Atla hadi. Abin seni bekliyor.
Bekle abi bekle, geliyorum. Neredeysen geliyorum şimdi yanına ya.
Bak abin orada.
Tilki abi. Tilki abi! Abi.
Yavaş oğlum.
Abi yaşıyorsun, Allah'a şükür yaşıyorsun ya.
<laughs> Oğlum dur, kemiklerimi kıracaksın.
Abi yaşıyorsun, inanamıyorum ya.
Ya tamam oğlum ya, ağlayacaksın ha. Kendine gel. Erkek adama yakışır mı lan?
Söyleyene bak.
Benimle bir alakası yok. Toz, toza alerjik bir durum benim ya.
E benimki de öyle o zaman.
Neyse oğlum, nasılsınız lan? Her şey yolunda mı?
Ha abi çok iyiyiz, her şey yolunda. Her gün zil takıp oynuyoruz evde. Ne yapalım? Her gün yolunu gözlüyoruz.
Çocuklar, Zeynep iyi mi?
Sen eve dönersen herkes daha iyi olacak.
Döneceğim, döneceğim. Aylin'le beraber döneceğiz inşallah.
Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Aylin abla yaşıyor mu? <laughs> Ne bu ya? Rüya falan mı? Hayır rüyaysa bir an önce çimdikle de boşuna sevinmeyeyim yani.
Bence hiç çimdiklemeyeyim, morartırım.
Abim ya yaşıyorsun ya.
Oğlum dur, sarılmaktan konuşamayacağız ya. Bir öte dur bakayım şöyle. Hah.
Ya Aylin abla yok mu? Gelmedi mi?
Anlatacağım, uzun hikaye. Ama konuştuğumuzu kimse bilmesin. Aylin'in yaşadığını da kimseye söyleme, özellikle bizimkilere. Tamam mı? Bu şimdilik.
Tamam.
Güzel. Önce acilen bir iş halletmemiz lazım. Şimdi sen Rambo'luğa merak salmıştın ya bir ara. İşte fırsatın geldi. Hazır mısın bizimle çalışmaya?
Ben çoktan hazırım. Sen yeter ki ne yapacağımızı söyle.
Büyük abi hapisten kaçırıyoruz.
Ha?
Orhan komiserim bir dakika izin verdi.
Tamam abi merak etme, çok kalmayacağım.
Burak, senin ne işin var burada?
Tilki abi gönderdi beni.
Tilki mi? Abim döndü mü?
Dönmedi. Ama yakında geri gelecek.
Güzel. Bak, söyle ona, büyük abinin işini bitirmeme çok az kaldı. Mehmet abi yardım edecek, beni onun olduğu koğuşa alacaklar.
Büyük abiyi öldürmek için hapse falan girmene gerek yokmuş. Tilki abi Savaş'a bir an önce söyle ifadesini değiştirsin dedi.
Nasıl yani? Başka bir planım mı varmış?
Hı hı.
İyi ama artık çok geç. Suçu üstlendim bir kere, istesem de çıkamam buradan.
Orası bizde, sen merak etme. Sen yeter ki bir an önce ifadeni değiştir ve hiç kimseye bir şey söyleme yeter.
Süre doldu.
Hadi görüşürüz.
Burak! Abim Aylin'i depoda bırakıp çıktığımız için hala kızgın mı bana?
Sana bir sır vereceğim. Aylin abla yaşıyor.
Ne?
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Gel.
Savaş'la görüşmeme izin verdiğin için teşekkür ederim Orhan abi.
Rica ederim.
Babam yok mu hala?
Yok ama gelir birazdan. Otur bekle istersen.
Savaş abinin dosyası mı o?
He. Gel.
Bir dakika bakabilir misiniz amirim?
Tamam geldim. Beklerken kendine içecek bir şey söyle. on bir tuşluyorsun.
Tamam abi.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.